Bizler ancak musluklarımızdan su akmayınca bunu fark edeceğiz. Antalya biraz daha şanslı ama ne Bursa ne İzmir bizim kadar şanslı değil. Şu an Bursa'da barajlarda su yok arkadaşlar. İzmir'de kısıntılar başladı. Antalya'dan biraz serinlemek için Çeşme'ye gidiyor olabilirsiniz. Yazın Bodrum'a gidiyor olabilirsiniz. Bodrum'da kısıntılar başladı. Manavgat Nehri'nin ne kadar yavaş yavaş az aktığının farkındasınız. Barajlarımız, Antalya'yı sularını besleyen barajlarda da ne yazık ki sular kesilmeye başlandı ve gelecek yılda su sıkıntısı çekeceğiz.
İklimsel değişikliğin tarıma çok büyük etkisi var. Yaklaşık iki derecelik bir artışta ısınıyoruz diyoruz hep birlikte. Yüzde on bir tarımsal üretimde azalma oluyor. Ne diyoruz? Daha çok gıdaya ihtiyaç var, nüfus artıyor, üretim yerleri gitgide kısalıyor ve binalaşıyor. Ama buna mukabil bizim daha fazla gıdaya ihtiyacımız olduğu bir dilemmanın içerisindeyiz.
Gıdanın geleceği tehdit altında mı? Tehdit altında. Neden tehdit altında? Bir kere antroposen çağındayız. Hani belgeselde de ne kadar güzel söyledi. En büyük tehdit insan. Korkuluk o yüzden insana benziyor. En büyük tehdit insan ve şu anda bu yeni değil. Bu sanayi devriminde de böyleydi. Çağlar boyunca evet insan tehdit, çünkü insan geliştikçe doğayla oynamaya başladı, doğayı bozmaya başladı. Fakat şu içinde bulunduğumuz dönemde şu anda insanoğlunun dünyaya olan etkisinin en üst düzeye çıktığı bir dönem ve artık biz kendi kendimizi, insanoğlu kendini tehdit eder duruma geçti.